Sultanımızın ağları böyle <laughs> atıyor, oltaları. Bir tane daha ilginç bir şey. Geçen şey ziyaret, Bosna Hersek'e gitmişlerdi değil mi? Bosna Hersek'te bir olay daha, acayip bir olay daha. Bir sofi ben hiç gitmeyeceğim halde dedi. İçimden hani sen de git, böyle kuvvetli bir duygu geldi. Arkadaşlara dedi ben de tamam gidek dedim, bize gittik diyor. Gittiğimiz akşam bize güzel yemek yedirdiler diyor. Tam da karnımız doydu. Fakat 11 oldu saat diyor gece. Bir acıktım, bir acıktım. Canım döner istiyor diyor. Döner. Neyse telefon ettik oradan buradan döner burada yok dediler Bosna. İşte nerede var? Şurada 3 tane diyor dönerci çıktı şeyden diyor. Birine gittik diyor. Baktım beğenmedim diyor. Ondan sonra ikinciye gittim baktım beğenmedim diyor. Üçüncü de bir de ormanların biraz içinde bir yermiş diyor. Üçüncüye gittik. Ha tamam burası olur. İçeriye girdik diyor. Gece 12 miydi diyor. Neyse döneri söyledik diyor. Adam nerelisiniz falan diye bizi hani Türk olduğumuzda Türkiye'den geldiğimizde anladı diyor. Türkiye'den mi geliyorsunuz işte dedi hayırdır niye geldiniz buraya? Yani Bosna'ya. Dedi seni almaya geldik dedi. Dedim diyor Sofi. Bir şaşırdı şok oldu diyor. Ne? Nasıl yani dedi diyor. Sultan Hazretleri'nin Sofileri, Sultan Hazretleri buraya geldi seni çağırıyor. Adam diyor elindeki şeyi diyor bıraktı şok oldu. Nasıl dedi diyor yani buraya mı geldi dedi diyor. Bosna Hersek demiş şaşırdı şok oldu diyor böyle titredi diyor. Durun hele siz insan mısınız falan. <laughs> Evet dedim işte senin yanına geldik seni çağırıyoruz. Bu gece vakti bizim burada ne işimiz var falan dedim diyor. Anlattık durumu demiş ki vallahi ben 2 senedir onun resmini görüyorum. Aşık oldum ama Türkiye'ye gidemiyorum. Çünkü Türkiye'de burada bir iş yapmış. Herhalde burada bir şey varmış. <laughs> Olumsuz bir durum varmış. Gelemiyormuş Türkiye. Demek buraya geldiniz ha? Burada mı? İnanamıyor diyor. Burada dedim diyor. Seni götüreceğim dedim diyor. Tamam dedi diyor. Aldım getirdim diyor. Otele getirdim diyor. Sultanımız diyor. Otele geldi kalacak. Ta en üste çıktık diyor. En üstteydi diyor. Otelde kalacakları yerde diyor. Herkesi diyor yardı geldi buna diyor böyle. Bu burada elini uzattı diyor. He ziyaret verdi diyor. Çöktü o da diyor. Ama acayip bir cezbeye düştü. Acayip bir ağlama çöktü ona diyor. Direkt ona geldi diyor sultanımız diyor. Sonradan geldiğinde burada bizi şeyle de canlı yayında da onunla buluşturdu. Baktım adam böyle bir pala acayip bir <laughs> adam kaçar. 2 senedir demiş ben aşık oldum onun resmine. Ona aşık oldum fakat gidemiyorum. Demek o geldi ha. Acayip bir şey. Acayip bir şey. Sonsuz şükürler olsun. Rabbim bizi saadetlerden ayırmasın. Hem dünyada hem ahirette.